15 Temmuz gecesi benim yanımda 4 kişi vardı. İkisi gece boyunca sabaha kadar yanımda kaldılar. Sonra sabah evimde saat 10-10.30 gibi 9 tane sınıf arkadaşım diyeyim, öyle tanımlayayım. Tamamı sınıf arkadaşım değil ama 9 kişiye şunu söyledim. An itibariyle bürünülmesi gereken tek bir tavır vardır. İtidalli olun. Ben de itidalimi bozduğum zaman size vekil tayin ediyorum kendimle alakalı. Gelin ve beni silkeleyin. Bu iş 5 yıl sonra konuşulmaya başlayacak. 10 yıl sonra aydınlanacak. Ama hiçbir şey gördüğünüz gibi değil dedim. Saat 3.30-4 civarıydı.
Ben 15 Temmuz'un üzerine hiçbir zaman güneş doğmayacak diye düşünüyorum. O gecenin karanlığı bu dünya kıyamete kadar devam edecek. O %100 güneş doğmayacak. Belki mumlar yanacak. Biz de hani onlarla mutlu olacağız. Ehveni şer diyeceğiz. Yani kötünün iyisi diyeceğiz. Bir nebze olsun yani huzur bulmaya çalışacağız. Ama 15 Temmuz'un üstüne hiçbir zaman güneş doğmayacak. O gece benim için, o geceki karanlık hala devam ettiğim bir karanlıktır hayatımın bir tarafında.